Merhabalar arkadaşlar, hepiniz Vedat Cheff'in YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle puf puf yumuşacık, gerçekten çok lezzetli bir pastane pidesi tarifi paylaşıyorum. Umarım beğenirsiniz. Pastane pidesinin yapım aşamasına geçmeden önce kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Şimdi malzemelerimizi sayarak pastane pidesini yapım aşamasına geçelim. 6 su bardağı un, 2 su bardağı su, yarım çay bardağı toz şeker, yarım çay bardağı sıvı yağ, 2 tatlı kaşığı tuz. Yalnız kaşığı aşırı derecede doldurmayalım, hamur tuzlu olmasın. Ve yarım paket maya. Şimdi hamur yoğurmaya geçelim. Hamur yoğuracağımız kaba unumuzu dökelim. Toz şekeri ilave edelim. Sıvı yağını ilave edelim. Tuzu ve suyunu ilave edelim. Ardından hamur yoğurma kabımızı mikserimize takıp hamur yoğurma işlemine başlayalım. Hamurumuz biraz karıştıktan sonra mayayı ilave ediyoruz. Ve mikseri tekrardan çalıştırıp hamur yoğurmaya devam edelim. Hamur oldu sayılır. Şimdi kenarlarına un serpip mikseri kapatalım. Sonradan un ilave edip hamurun kıvamını bozmayalım. Hamur olması gerektiği gibi yumuşak bir hamur. Şimdi yoğurduğumuz hamuru boş bir kabın içine alıp dinlendireceğiz. Boş kabın içine önce un serpiştirelim, ardından hamuru koyalım. Üzerine de bol un serpelim ve kenarlarını gördüğünüz gibi bu şekilde düzeltelim. Bu sayede boş kaba daha fazla yapışmasını engellemiş olacağız. Şimdi hamurun üzerine kapatıp ortalama 20-25 dakika dinlendirmeye bırakalım. Pide hamurumuz dinlendi. Tezgaha un serpiştirip pide hamurunu tezgahın üzerine alalım. Tezgaha aldığımız hamuru 3 eşit parçaya bölelim. Dilerseniz siz 4 parçaya da bölebilirsiniz. Pidenin büyüklüğünü ayarlamak tamamen size kalmış. Böldüğümüz hamurları yuvarlayıp pazı haline getirelim. Burada dediğim gibi dilerseniz siz 4 adet veya 5 adet çıkartabilirsiniz. Büyüklüğünü ayarlamak tamamen size kalmış. Şimdi pazı yaptığımız hamurları, yuvarladığımız hamurları pişireceğimiz tepsiye dizelim. Pastane pidelerini pişireceğimiz tepsi teflon kaplama değilse tepsiyi sıvı yağ ile hafiften yağlayalım. Tepsiye aldığımız hamurların üzerine şöyle elimizle biraz bastıralım ve pideleri tırnak atma işlemi için kabarana kadar ortalama 20 dakika daha dinlendirelim.
Evet arkadaşlar, hamurlarımız dinlendi. Şimdi hamurlarımıza tırnak atacağız. Önce yumurta sarısı sürelim üzerine. Yumurta sarısı sürdüğümüz hamurlara tırnak atma işlemini gerçekleştiriyoruz. Hamurlara bu şekilde tırnak atalım. Burada dikkat etmemiz gereken nokta, pidelere tırnak vururken aşırı derecede bastırıp pidelere delmememiz gerekiyor arkadaşlar. Bol yumurtalı sevenler de yumurta sarısını biraz daha fazla kullanabilir. Ama pişirirken dikkat etmeniz gerekiyor. Çabuk kızaracağından dolayı biraz da düşük derecede pişirmek gerekiyor. Tırnak attığımız hamurların üzerine susam ve çörek otu serpiştirelim. Dilerseniz sadece susam veya sadece çörek otu da serpiştirebilirsiniz. Tırnak vurma işlemi de bittikten sonra şimdi hamurları biraz mayalandırmaya bırakalım. Çok aşırı derecede mayalandırmamak gerekiyor. Hemen de fırına atarsak bu sefer kuru çıkacaktır. Pastane pidesinin özelliği biraz daha yumuşak ve kabarık olması. Ve pastane pideleri mayalandı. Şimdi bunları önceden ısıtılmış fırında 200 derecede üzeri kızarana kadar pişireceğiz. Gördüğünüz gibi pidenin rengi bu şekilde, kızarma şekli bu şekilde. Pişmesi falan 200 derecede olduğu zaman gayet güzel oluyor. Yumuşaklığı gördüğünüz gibi bu şekilde gayet güzel, pamuk gibi. Çok lezzetli bir tariftir. Şimdi dilimleyip içine de bakalım. İç dokusu bakalım nasıl. Pidemiz gördüğünüz gibi yumuşacık, pamuk gibi. Çok güzel bir dokusu var. Böylelikle bir videonun daha sonuna geldim arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz Vedat Cheff kanalına abone olmayı, videolarımı beğenip paylaşmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.